Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kaç tane skinim olduğuna dolabıma bakacağız. Ama önce biletlerden şu kostümleri almak istiyorum. Ben burada ilk seçenek olarak bunu alacağım çünkü maskesinin önündeki bu tarzında yok ama maskesinin önündeki renkler çok hoşuma gitti. Diğer şey olarak da Alaca Kanun Kaçağı Zinet alacağım. Bunda da gayet o renklerin yakıştığını düşünüyorum ben. En başta dolabımda 96 kostümüm var. Ben Chapter 3 sezon 4'te oynamaya başladım. En başta Catwoman'ın 0 kostümüm var. Hani DC olarak hem kazmasını hem de bunu alayım diye şey yapmıştım. Gayet güzel bir kostüm bence. Sonra Doktor Doom var. Marvel sezonunun Battle Pass'inden gelmişti. Ama o zamanlar o son görevi bir görev vardı. O son görevi yapamadığım için diğer tarzını açamadım. Burada ise Emma Frost var. Buradaki çoğu tarzını açtım ama ben o zamanlar pek oynamadığım için 5. sezonda ben pek oynamamıştım. Harikulade aşamalarını pek açamadım. Burada ise Gwenpool var. Tabii gördüğünüz gibi çoğu her şey açık ama ben bu tür daha çok seviyorum. Daha güzel duruyor. Burada Iron Man var. Bu Iron Man'i ben paramla almıştım. V-Papel'le yani. Çünkü ben şu hatlarını falan çok güzel buluyorum. Yani detayları falan çok güzel. Bu Jonesy Battle Pass'ten gelmişti. Marvel'ın Battle Pass'i. Muzaffer'in de öyle. Bu kostümü ben çok seviyorum. Çünkü Wolverine tarzını çok iyi yapmayı başarmışlar. Burada Battle Pass'ten Mysterio var ondan sonra. Bu Mysterio ise çok güzel eldivenleri falan var. Yani oradaki şu detaylarına bakın ben. Bu yüzden çok seviyorum. Burada da Shuri var. Bu Shuri çok güzel. Hani eldivenleri falan. Özellikle de bunun bir emote'u vardı. Böyle pantere dönüşebiliyordu. Ve ben bunu gayet seviyorum. Burada da War Machine var. Bunu aslında pek sevmiyorum. Çünkü çok kalın duruyor ve maskesiz halinde ise daha şey yapabilirlerdi. Benzetebilirlerdi.
Bu da Company oyunundan bildiğiniz gibi çalışan. Bu çalışanı ben çok seviyordum çünkü oyunu hani oynadım ama yani videosunu çekemeyeceğim ama işte oynadım bu oyunu, sevdim, o yüzden gelmişti. Sonra Lara Croft oynadığım zamanlarda bu kostüm dükkana gelmişti. Ve bunu da seve seve aldığım bir kostüm. Sub-Zero'da yeni gelmişti. Bu Battle Pass gelmişti. O yüzden aldım. Tower Trooper'da. Bunun altılı olarak toplam 1600 ve papelde paket olarak gelmişlerdi. O yüzden almıştım rahatlıkla ve güzel de duruyor bence. Bu kostümler zaten tayfa paketi. Ben işte bunda kozmik var. Bunda buzul var. Bunda kromatik. Bunda altın. Bunda kromatik varmış. Bunda da toksik var. Bu sadece yani yeni gelen kostüm olarak zaten. Burada Snoop Dogg vardı. Müzik tayfası olarak tayfa paketini aldığımda toplam geldiği için müzik tayfasından gelmişti bu Snoop Dogg. Miku da öyle. Miku'nun iki tarzı da açık. Pardon, Miku açamadım, pardon. Miku'nun iki tarzı da açık ama ben genellikle şunu daha çok seviyorum. Sonra Noel Baba Snoop var. Bu da özel olarak yılbaşında gelmişti hediye olarak. Bu da Sabrina Carpenter. Bu şeyin yeni şeyi. Bu tarzı açmama çok az kaldı. Hani birkaç seviye daha atlarsam bu tarzı açabileceğim. Juice WRLD'de bedava gelmişti. Bu da Remix'te geldi. Alacaktım ama o zamanlar web papelim yoktu. Ondan sonra başka bir zaman da dükkana geldi ve o sayede aldım. Adonis Creed'de ben de gayet şey bir anısı var. Çünkü Adonis Creed benim Battle Pass dışındaki ilk aldığım kostümdü. Ve şu anda gayet nadir bir kostüm. Yani 2 senedir gelmiyor. Böyle göstereyim, hani bir sürü tarzı var. Bu tarzlarını ben çok seviyorum. Sonra burada Asya Altın Kemik var. Bu Asya Altın Kemik de Lego setinden gelmişti. Bunu da eğer Lego hesabınızı bağlarsanız bedava geliyordu. Bu da 6. bölüm sezon 1'den ilk OG Battle Pass'inden gelen. Bir de şu anki Battle Pass'ten işte az önce aldığımız skin bu. Beste ise benim favori sezonlarımdan biri olan 4. bölüm 2. sezondan kalma güzel bir skin.
Bu Remix'ten kalma bir şey. O kadar sevmiyorum ama iyi bence. Buzur Esrarengiz de şeyden gelmişti bana. PlayStation Plus aboneliğinden gelmişti. Evet. Çağla da 4. bölüm 3. sezondan geldi. O bölümü pek oynamamıştım ama yani o yüzden bütün 4. bölüm 3. sezon şeyleri yok. Çarpışma mankeni benim favori kostümüm. Çok seviyorum ben. Çatlak Dinamit de Remix sezonunda geldi. Çılgın Asi'de bu OG Pass'inde gelmişti bu sezon. Daigo da bir önceki sezondaki Battle Pass'ten geldi. Duplicate'de bu sezon eğer bahar etkinliğini bitirmişseniz size bedava olarak verilmişti ama şahsen ben sevmiyorum çünkü görebilirsiniz şu şeyi hoş şey yapmıyorum yani. O saçını pek beğenmedim. Kahkülü biraz garip olmuş. Bu da benim sevdiğim skinlerden Ejder. 4. bölüm 2. sezondan gelmişti. Bir de bunun şef tarzı var. Şef tarzını daha çok seviyorum. Mega akımı maalesef alamadım ama Mega şeyi de çok seviyorum. Çok daha havalı duruyor. Eren Yeager de 4. bölüm 2. sezonda eğer Battle Pass'in görevleri vardı. Onları tamamlarsanız geliyordu bedavaya. E, Godzilla'da ise bir önceki sezondan görev yapınca Eren Yeager gibi bedava geliyordu ama bu ikisi için de Battle Pass'inizin olması lazımdı. Felina'da ise Felina da hani dereceli açısından şey olarak verilmişti. Eğer seviye 50 seviye kazarsanız hala hatta yeni bir skin de var. Gördüğünüz gibi ben elmas olabildim. Elite çok yakındım ama sezon maalesef bitti. Bu Gaddar Pençe o zamanlar çok az oynuyordum ama sırf Gaddar Pençe için bu Battle Pass'i aldığımı hatırlıyordum. O yüzden ben de 5. bölüm sezon 1'den birkaç kostüm var. Sonra Gizli Ajan Özgür var. Bu da Remix sezonundan. Bu da sevdiğim bir kostüm. Black Goku'yu da almıştım ben zaten. E, e, birkaç ay önce gelmişti işte. O zaman Black Goku'yu almıştım. Bunu da sevdiğim özel şeyi böyle değiştirebiliyor ama Super Saiyan pembe de böyle gözlerinin içi de değişiyordu. Bakın burada siyah. Burada da grimsi bir renk var. Bu da 6. bölüm 1. sezondan kalma Umut. Bu Umut pek sevdiğimi söyleyemem. Çünkü bilmiyorum, garip geliyor bana. Hava saldırısı bombacısı. Güzel bir skin, çok sade bir skin. Hani pek şey gerek yok. Detayları da ince, nazik. Güzel bir skin yani. Haydut Midas da ben bunu gayet severim ama pek kullanmıyorum. Çünkü Midas skinlerini ben pek kullanmıyorum. Hani altın falan oluyor. O dikkatimi dağıtıyor bazen oynarken. Hani bir de bilgisayarımı da kastırıyor.
Hazine avcısını zaten kendim şeyimden almıştım. Ve Papel'le almıştım. Hani bir tane de sweat skinim olsun diye ama pek kullanmıyorum. Hıyarası da bu sezondan gelen hani pili gibi komik bir kostüm. Hükümdar Şövalye'yi seviyorum çünkü çok ciddi ciddi gözüküyor. Bu da Kadim Avcı 4. bölüm 3. sezondan kalma favori kostümlerimden biri. Özellikle de şu maskesinin açılıp kapanması çok seviyorum ama kask olmadığı zaman gözleri biraz daha hani normal olsa çekik bence biraz ve saçı da çok yukarıda toplu. O yüzden kapalı seviyorum ben maskesini. Baymax de bir önceki sezondan kalma güzel bir kahraman. Bu da 4. bölüm 3. sezondan kalma güzel bir skin. Bunu da ara ara kullanıyorum. Bu remix sezondan gelmişti. Bence gayet güzel. Başka bir şeyin remodel'ı olarak. E, bu Karagül bir önceki sezondan gelmişti bu da. Kıvılcım Ninja da PlayStation Plus aboneliğinden gelmişti. Kırmızı Carmen bu sezondaki Lego Pass'ten. E, Kılıç Kurtsoy ise Battle Pass'ten geldi bu sezon. Kendi de bir önceki Battle Pass'ten gelmişti. Onlar da sanırım harikulade aşamayı açmadım. Evet. Kedi Dasta Remix'ten geldi. Bu da şu Baston Bey gibi Lego hesabınızı bağlayınca geliyordu. Bu da benim ilk skinim hani ve papel almadan önceki yazın gelmişti. Pardon, kışın. O kışta işte, ise işte bu bedava olarak verilmişti. Bu da kış bedava bir hediye. Bu da ilk OG Pass'ten. Bu da Lego Pass'ten bir tane kostüm. Bu da şimdiki OG Pass'ten bir kostüm. Bu da 4. bölüm 2. sezondan bir kostüm. Bu da Satoru Gojo izlediğim animeden gelmişti. Bu sezondaki rüzgar kostümü. Bu da PlayStation Plus'tan gelmişti. Psişik Gezgin de işte 4. bölüm 3. sezondan gelmişti. Şununla aynı sezon. Ninja Kedi'yi de gayet seviyorum ben. Çünkü güzel bir kedi skin olmuş. Minnoş takım uzmanı da güzel bir skin ama Minnoş takım uzmanlarını kafası yüzünden sevmiyorum ben. O da Simdivası ilk OG Pass'ten ilk kostüm olarak gelmişti. Sir Kuzgun da bu sezonun OG Pass'inden kalma bir skin. Şans Meleği de bu sezondan kalma şey Battle Pass şeyi Battle Pass'ten geldi.
Şeker Japon balığı da bir kişinin dolap şeyi gelmişti, bandalı gelmişti. Oradan almıştım. Sadece balıkla. Tatilci tehlikede de görev yapınca gelmişti. Umut da işte çok az kastım bir sezon vardı. Şu kaplanın geldiği. Oradan almıştım. Bu Zinet de bu sezondan. Bu da dördüncü bölüm ikinci sezondan. Bu da favori kostümlerinden biri. Yılbaşı Sportif Manken de bedava bir kostümdü. Yeşim de 6. Bölüm 1. sezondan gelme Battle Pass kostümüydü. Bu da yeni, bugün işte birkaç gün önce gelmişti. Locker Combo Bundle'dı. Oradan aldım. Burada uykucu sırf ekstra V papelim var diye almıştım. Yani o kadar sevdiğim bir kostüm değil ama hani o kadar da kötü durmuyor bence. Ve kostümlerim bu kadardı. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız daha çok. Teşekkürler izlediğiniz için.